Merhaba sevgili Kova burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Haziran ayının biri ve on beşini kapsamak üzere küçük bir tarot açılımı yapacağım. Ayrıca kanalıma yüklemiştim aylık açılımları ve bir olumlama açılımı da yüklemiştim yakın zamanda. Güzel bir döneme girdik çünkü. Ben de çok güzel hisler içindeydim o açılımı yaparken. Sizin de o güzel enerjilerden istifade etmenizi istediğim için böyle bir açılım yaptım. Kolektife şifa olsun diye düşünerek yaptığım bir açılımdı. Şöyle bakayım, kartlardan biri düştü. Bu sizin yaşam amacınızdır. Duam baş melek Mikail. İlahi yaşam amacımın detaylarını biliyorsun. Senden bu hedefler doğrultusunda yönlenmeme yardım etmeni istiyorum. Lütfen eylemlerime açıkça rehberlik yap ki harika ve anlamlı kariyerim için tümüyle en iyi adımları atabileyim diye bir mesaj geldi. Ben de okumak istedim size. Ama ayrıca tekrar da bir mesaj kartı seçeceğim. Bakalım şöyle. Evet. Onu da aldım. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle son kartımı da seçtikten sonra e, açılımıma başlayacağım. Bu arada Güneş burcunuz yanında yükselen burcunuza ilişkin de yorumları dinleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlar yorumları e, izlerken, dinlerken e, bana geri dönüş yapıyorlar, geri bildirim bırakıyorlar. Yani çok uzun süre sustuğumu söylüyorlar ama ben kartların üzerinde sonuçta bir yazı varsa o yazıyı okuyorum. Onun dışında kartları genel anlamda yorumlamaya çalışıyorum. Takdir edersiniz ki e, yorumlamak için de biraz incelemem ve düşünmem gerekiyor. Direkt e, yorum yapamam. E, bunu bir, bir söylemek, belirtmek istedim. Şimdi son kartımızı da açalım. Çok güzel geldi. Evet, güzel bir enerjisi var. Şimdi bakın. E, mahkeme kartımız, kılıç kralımız ve kılıç onlumuz gelmiş. Biraz önce de kılıç onlusu e, diğer açılımlardan birinde gelmişti. E, şimdi bir mahkemeniz olabilir. Ama bu e, bir dava, bir mahkeme olmayabilir. Bir konuyla ilgili e, kendi iç muhasebenizi de yapıyor olabilirsiniz. E, birisini de bir konuyla ilgili olarak eleştiriyor olabilirsiniz. Birilerini kendi içinizde yargılıyor olabilirsiniz. Kendinizi de yargılıyor olabilirsiniz.
Bir konuyla ilgili bir karara varmaya çalışıyor olabilirsiniz. Ve bu konu eğer e, karara var, varacağınız bir konuysa ya da kendinizi yargılıyorsanız artık hangi perspektiften, <laughs> burada da perspektif yazısı var. Hangi açıdan, e, hangi yönden bakmak gerekiyorsa ya da hangi senaryoya uygun hareket edeceksek e, onu düşünerek kendiniz devam edebilirsiniz. Şimdi burada bir e, ciddi bir kılıç enerjisi var. Hızlı, atik davranılan bir konu olacak bu. Yani bu konudaki yargılamanız, düşünsel temanız ne kadar hızlı sonuçlanırsa sonuçlansın bu konuda sizi birisi yönlendirecek. Birisinin desteğini alacaksınız bu konuya ilişkin olarak. Belki bu sizsinizdir de diyebileceğim ama, diyebilirim ama genelde kılıç, yani daha doğrusu krallar ve kraliçeler ana karakterin dışındaki insanlar oluyor. Bu sizin üzerinizde etkili olan bir eril olabilir. Maddi ve manevi anlamda etkisi olan, konuya müdahale edecek, olayı yönetmeye çalışacak bir eril enerji olabilir. Ya da siz eril yönünüz çok ağır basarak bu konuda bir e, karara, bir neticeye varacak olabilirsiniz ama bu konu sizi çok e, üzen, kıran bir şey. Belki bakın çok böyle yaralanmışsınız, çok yıpranmışsınız. Kırgınlığınız çok fazla, üzgün ve yorgunsunuz, kendinizi bitkin hissediyorsunuz. Ve bu konuyla ilgili gerçekten düşünerek net bir şekilde hızlıca karar alacaksınız. Bu belki birisini hayatınızdan çıkarmak olabilir. Bir şeyden vazgeçmek olabilir. Ee, faydası olmadığına inandığınız, olmayacağını düşünmeye başladığınız bir şeyi artık gerçekten kendinizden uzaklaştırmak olabilir. Ve bu konuyu, <coughs> çok pardon, bu konuyu o kadar çok düşünüp, o kadar çok üzerine eğilmişsiniz ki farklı yönleriyle, farklı açılarıyla çok fazla bakmışsınız. Artık hani her yönüyle bu olayı değerlendiriyorsunuz. Her yönüyle artık bu yargılamayı yaparken de yani sonuç ne olursa olsun sizi üzen, yıpratan bu şeyi nasıl kesip atacaksanız, nasıl kesecekseniz, nasıl nihayete erdirecekseniz siz zaten en sonunda şunu görün ki elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Yani bu meseleyi dört köşesinden, sekiz açısından, her yerinden değerlendirip her yönüyle, her unsuruyla incelemişsiniz. Kendinizi bu konuda e, rahat tutun. Yükselmiş üstadlar diyor ki güçlü, sevecen ve bilge ruhani liderler seni kolluyor ve sana yol gösteriyor. Bakın korunuyorsunuz da bu konuyla ilgili olarak.
Yani beklediğiniz, istediğiniz manevi desteği de alıyorsunuz. Kendinize güvenin ve gerçekten e, dediğim gibi bu konuyla ilgili olarak ne karar alırsanız alın, elinizden gelen her şeyi yaptığınız ve bütün vicdan muhasebenizle de dürüst bir şekilde karar aldığınızı bilin. Öz saygı, duam, sevgili Tanrım ve melekler, kendimi sizin beni gördüğünüz gibi sevginin gözleriyle görebilmeme yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Beni onurlandırdığınız ve bana saygı duyduğunuz için teşekkür ederim. Lütfen benim de aynısını yapabilmem için rehberlik edin ve kendimi sesli olarak ifade edebilme cesaretini bana bahşedin. Öz saygı. Ne olursa olsun öz saygınızı koruyun ve bu konuyla ilgili olarak da elinizden gelen her şeyi yaptığınızı bilerek net bir şekilde kararınızı verin ve bu e, iki haftalık süreç anladığım kadarıyla birazcık böyle küçük de olsa bir sancılı geçecek. Yani ciddi anlamda sizin e, net bir karar alacağınız, net bir yolu, yol değişikliği yapacağınız anlamına geliyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.